Öncelikle yeni sezonumuz hayırlı olsun. Tüm temennimiz sağlık, sıhhat, huzur içerisinde bir dönem geçirmek inşallah. Başarının temel sırrının geçtiğimiz sezonda da hocamızla da çok muhabbet ettiğimiz zaman bunu dile getirdik. Takım oyunu oynayabilmek, ekip ruhunu yaşatabilmek başarıyı getiriyor. Ben bu anlamda birbirinizle hem ruhen hem eylem olarak birlikteliği sağlayıp başarılı bir açık ara puan farkıyla sezonu bitirmeyi bekliyoruz. Biz geçen sene bu anlamda sağ olsun hocalarımız ve oyuncu arkadaşlarımız bu gayreti ortaya koydular. Ama bu sene doğrudan ulaşmayı arzu ediyoruz. Sizlerden de bunu bekliyoruz. İnşallah Gebze sporumuzu da üst kademelere çıkararak 3. lige önce sonra da 2. lige çıkarıp güçlü bir spor temsilini Gebze'ye kazandırmak hedefimiz, hayalimiz.